Efendim, Kıbrıs müzakereleri kapsamında Sayın Başbakan şu an daha önemli bir işimiz var. Yeni anayasa çalışmalarıyla uğraşıyoruz. Bu yüzden katılamayacağım dedi. Bu konuda gelinen son noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir çözüme kavuşacak bu görüşmelerde nasıl bir yol izlenecek?
Şimdi değerli arkadaşlar, aslında tabii burada garantör ülkeler maalesef temsil noktasında istikrarlı bir yerde değil. Şimdi tabii 3 tane garantör ülke var. İngiltere, Türkiye, Yunanistan. Tabii bu tür temsillerde malum İngiltere zaten sadece başbakanla, yani kraliçe bu tür müzakerelere falan katılmıyor. Sürekli orada başbakan katılır. Fakat bizim bundan önceki İsviçre Bürgenstock'taki müzakerelerde de o zaman başbakanlığım dönemiydi. Malum Yunanistan'ın başbakanı müzakereye katılmış. Fakat diplomatlar orada 4 gün 4 gece hakikaten yoğun bir çalışma yapmışlardı. Ve o yoğun çalışmadan sonra da bizler o zamanki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan'ın nezaretinde bir araya gelmiş ve benim Davos'ta verdiğim sözü biz orada Yunanistan tarafı kaçmasına rağmen biz Sayın Annan'a Davos'ta size söz verdik. Bak, kaçan taraf biz olmayacağız. Göreceksiniz, kaçan taraf yine Rumlar olacak demiştik. İşte şimdi yine kaçıyorlar. Ve Sayın Annan o zaman çok dik durdu ve dedi ki ben burada geri adım atamam. Söz verdim. Dolayısıyla burada bunu imzalayacağız dedi. Ve orada kalktık. İmzalar atıldı ve tabii imzalar atıldı da fakat burada farklı bir süreç daha başladı. Neydi? Referandum süreci. Referandum sürecinde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti %75'te Annan planına evet dedi. Ama Güney Kıbrıs Rum yönetimi buna %65'le hayır dedi. Veya 65-75 böyle bir durum oldu. Ve ne oldu? Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Avrupa Birliği'ne almadılar. Güney Kıbrıs'ı aldılar. Böyle bir samimiyet dışı uygulama var. Şimdi burada da tabii Kuzey Kıbrıs yoğun bir çalışmanın içerisinde ve bir samimiyet ortaya koyuyor. Ama Güney Kıbrıs ve garantör ülke olarak Yunanistan hala bunlar farklı beklentiler içerisindeler. Mesela garantiler, güvenlik. Biz bunları kendilerine açık ve net söyledik. Dedik bir defa garantiler noktasında, güvenlik noktasında Türkiye'nin olmadığı bir garantörlüğü asla beklemeyin. Biz ilâ nihai oradayız. İki, güvenlikte de biz daha önce de belirlendiği gibi Güney Kıbrıs'la Kuzey Kıbrıs Türk yönetimi burada eşit oranda, eşit derken daha önce onlar 600 950 orada asker bulunduracak. Biz 650 bulunduracaktık. Aynen bu devam eder. Oradan tamamen Türk askerinin çekilmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Bunu daha önce de zaten bu şekilde konuşmuştuk. Eğer böyle bir şey düşünülüyorsa o zaman her iki tarafın da askerlerini tamamıyla buralardan çekmesi gerekir diyor. Tabii bunun yanında bir başka olay daha var. Onu da çok açık net söyledik. Mesela hala biliyorsunuz açık Maraş, kapalı Maraş. Öbür tarafta Erenköy. Erenköy Güzelyurt arası. Bunlar var. Bu konuda da ben kendilerine çok açık net söyledim. Sayın Akıncı da zaten onlar da bunu söylediler. Eğer Maraş'ı tamamen halkın istifadesine sunmak istiyorsanız bizim size bir teklifimiz var. Nedir? Erenköy ile Güzelyurt arası birleştirilmek suretiyle burası Kuzey Kıbrıs Türk yönetimine bırakılır. Aynı şekilde Açık Maraş, Kapalı Maraş o bölgede tamamıyla Güney Kıbrıs Rum yönetimine bırakılır. Ama bunun dışında yok Karpaz'ın belli bir bölümü bize bırakılsın. Yok şurada şöyle bir yer var, orası bize bırakılsın. Böyle bir şey söz konusu olamaz diyor. Ve bunu da zaten temsilci arkadaşlarımız orada açık net söylediler. Sahil şeridinde şu kadar olsun, bu kadar olsun. Bunların hepsi bitmiş şeyler. Annan'da şöyleydi, burada böyleydi. Annan planının artık geçerliliği yok. Şimdi yeni bir müzakere sürecidir. 2, 1'e 4. Yani bir dönem Kuzey Kıbrıs Rum yönetimi başkanlık yapacak. 4 dönem Güney Kıbrıs Rum yönetimi başkanlık yapacak. Böyle bir şey de olamaz. Bunu daha önce de konuşmuştuk. 1'e 2. Bir dönem Kuzey Kıbrıs Rum yönetimi liderliği alacak. İki dönem Güney Kıbrıs Rum yönetimi alacak. Adil olan budur. Yani biz orada adil, kapsayıcı bir barış istiyorsak ölçüsü budur. Bunun dışında bizden kimse bir şey beklemesin dedik. Bunu yetkililerine söyledik. Bunu Birleşmiş Milletler'deki dostlarımıza, Sayın Ban Ki-moon'a da açık net söylemiştim. Diğer devreye giren bazı ülkeler oluyor, onlara da söylemiştik. Şu anda da zaten Dışişleri Bakanımız ve bunun yanında tabii Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanımız hepsi zaten bunları söylediler. Bu konuda temennim odur ki bir anlaşma temin edilir ve adımlar da atılır.